Zohran e, Mamdani Uganda doğumlu, Hint kökenli ve New York'ta toplumsal adaleti, ekonomik eşitliği savunan demokratik sosyalist bir siyasetçi. Erken yaşlarda aslında adını duyurmaya başlıyor çevresine. Toplumsal adaletle ilgileniyor bir defa. Evsizler ve konut hakları için çalışıyor. Ekonomide zenginlerden daha çok vergi alalım, kamu hizmetleri güçlensin diyor. İsrail-Filistin konusunda özellikle Filistin'in haklarını güçlü şekilde savunan bir isim Zohran. İsrail'in üzerindeki ekonomik ve siyasi baskının arttırılması gerektiğini e, belirtiyor bu hareket ve o hareketin önemli isimlerinden biri oluyor Zohran. Gazze'deki e, İsrail operasyonlarını e, bir defa soykırım olarak tanımlıyor. Antisemitizme karşı olduğunu vurguluyor. Yahudi karşıtı nefrete karşı eğer seçilirse bütçe ayıracaklarını belirtiyor.